Evet, merhaba değerli dostlar. Bugün de Hollanda'dan canım abim, Sabri Aslan abim Niğde'ye ziyaretimize geldi. Canım abim, gönlüne kurban olurum. Hoş geldin.
Eyvallah kardeşim, teşekkür ederim.
Bu arada o kadar yol, 3000 kilometre yol yürüdün geldin.
Yoruldum vallahi bak.
Abi cansın ya.
Kulaklarım bile bir şey duymuyor şu an ama eline emeğine sağlık gerçekten.
Abi cansın, nasıl böyle? Hollanda'da Sabri abim bu arada Sabri Aslan yazabilirsiniz. Sabri abim Mahsun Kırmızıgüller, Müslüm Gürsesler hocalarımızla beraber çok eski bir müzisyen. Hollanda'da çok isim yapmış bir abimiz. Gönlüne kurban olurum abi.
Eyvallah kardeşim. Eline sağlık gerçekten diyorum. Hele tesviye falan var ya, çok güzel Ömer ya.
Abi gönlüne kurban olurum. Sen kendisi kendisi solist.
Yani şöyle ben öyle derim yine de. Saz ağlıyor. Vallahi ağlıyor.
Canımsın abim benim ya.
<laughs> Abi ağlıyor bak.